Merhaba arkadaşlar, burası Galia Türkiye. Galia Paslanmaz Çeki Demirlerinin montaj merkezi. Galia Paslanmaz Çeki Demiri montajlarımız hız kesmeden devam ediyor arkadaşlar. Montaj bandındaki bugünkü aracımız iki bin yirmi model Hyundai Tucson. Bu kasa iki bin on sekizde çıktı, iki bin yirmiye kadar devam etti. iki bin yirmiden sonra da yeni kasa Tucson olarak üretime devam ediyor. Bu, e, ara bir kasa, iki bin on sekiz iki bin yirmi sadece iki yıl üretilmiş bir kasa arkadaşlar. Bu aracımızda müşterimizin beyanı doğrultusunda yine on üç pin elektrik tesisatlı ve CAN bus modüllü olarak montaj işlemimizi gerçekleştirdik. Şurada gördüğünüz üzere arkadaşlar aracın, e, bagaj pandizotlarını söktük. Neden? CAN bus modülü su görmeyecek noktalardan bir yere monte etmemiz gerekiyor. Elektronik bir cihaz olduğu için su görmemesi gerekiyor. CAN bus modülümüzü de oraya montajını gerçekleştirdikten sonra montajımızı tamamlayacağız. Çeki demirimiz kullanıcısına hayırlı olsun diyoruz. Sağlıklı günlerde kullansınlar.